Yo, bir sıkıntı yok. Haydi go. Arkadaşlar, Sahra çölünde kaybolan birisi kaç gün hayatta kalabilir? Haydi bakalım, herkese iyi seyirler.
Sahra Çölü yaklaşık dokuz milyon kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük
kırk üç. Ben seksen iki gün diyorum. seksen iki gün. Bu adamın üstün bir şey yaptığına inanıyorum.
çölüdür. Gündüzleri sıcaklık elli elli beş dereceye kadar çıkabilirken geceleri sıfır derecenin altına düşebilir.
Abarttın. Yok kardeşim, izle.
Bazı bölgelere on yıllar boyunca hiç yağmur yağmayabilir. Rüzgarlar saatte yüz kilometreye ulaşan kum
yüz kilometre diyor la.
fırtınaları oluşturur. Bu fırtınalar görüşü sıfıra indirir, yön bulmayı imkansız hale getirir. Gündüzleri yakar, geceleri dondurur. Yön duygunuzu kaybedersiniz ve su bulamazsınız. Peki burada kaybolursanız ne yaparsınız?
Kaybolursan ne yapacaksın ki ya? Bir şekil bir sığınak bulurum ilk başta. Sığınağı bulduktan sonra yani bir şekilde ya da kaza kaza ya da bir işte deve meve ölüsü bulursam devenin içinde yatmaya çalışırım. Öyle bir belgeselde izlemiştim. Devenin vücudunun içinde yatmaya çalışırım. Ondan sonra bir şekilde hayatta kalmaya çalışırım. Leyla dua etsin, o zamanlar Bentropi videoları yoktur. Mecnun.
Mauro Prosperi eski bir İtalyan sporcu ve polis memuruydu. otuz dokuz yaşında. Hayatının en büyük meydan okumalarından birini Sahra Çölü'nde düzenlenen efsanevi Maraton des Sables'e, yani kum maratonuna katılmaya
He, Maraton des Sables diye bir şey düzenleniyor ve bu adam burada kayboluyor.
karar vermişti. Ama bu iki yüz elli kilometrelik maraton o kadar zorluydu ki zihninizde şekillensin diye söylüyorum. Kayıt formunda yarışmacılara ölürseniz bedeninizi nereye gönderelim diye soruluyordu. Ve işte Mauro böyle bir ortamda, o Sahra çölünün ortasında kaybolacaktı. Aslında o bu fikri ortaya attığında eşi Cinzia Mauro'yu defalarca kararından vazgeçirmeye çalışmıştı. Mantıken haksız da sayılmazdı. Çoluğu çocuğu olan bir aile babasıydı. Lakin bunların yanında tanıdıklarının söylediğine göre çok hırslı ve kafasına koyduğu şeyi yapmaktan alıkonulamayan da bir tipti. Spor geçmişine ve sert kişiliğine güveniyordu. Yani eşin ne kadar dil dökse de onca riske rağmen o maratona katılacaktı.
Ya ama bakın burada da şunu diyeceğim. Kral eyvallah. Seviyorsun ama bak arkada ailem var. Ailem var. Gerçekten çok riskli olarak görülüyorsa bence biraz orada çoluğunu çocuğunu ve eşini de düşünmen gerekir.
Böylece yarış öncesinde yoğun bir hazırlık dönemine girmişti. Sahra'nın çetin koşullarına uyum sağlamak amacıyla her gün kırk kilometre koşacak ve bilinçli olarak daha az su içerek vücudunu susuzluğa alıştırmaya çalışacaktı. Ki
Bu bayağı deli gibi hazırlanıyorlar ha.
Spoiler olsun, ihtiyacı da olacaktı. Geçen zamanla nihayet gerekli ekipmanları toplayıp Fas'a uçtuğundaysa takvimler bin dokuz yüz doksan dört yılı Nisan ayını gösteriyordu. Marathon des Sables başlamak üzereydi. Bu yarış günümüzde bin beş yüz kişiye ulaşan katılımla dünyanın en zorlu maraton koşularından birisi olsa da o dönem yarış henüz pek tanınmadığı için sadece seksen civarı sporcu katılıyordu. bin dokuz yüz seksen altıdan beri Fas'ın Sahra Çölü'nde düzenleniyor ve ortalama iki yüz elli kilometrelik bir parkuru kapsıyordu.
Oha oğlum bu ne lan?
Bu mesafe altı güne yayılan ultramaraton formatında yapıldığı için yarışçılar gündüzleri çöl sıcağında koşuyor, geceleri de belirlenen kamp alanlarında uyuyorlardı.
<laughs> Aleykümselam.
En çarpıcı özelliği ise katılımcıların tüm yiyeceklerini, giysilerini ve ekipmanlarını kendi sırt çantalarında taşımak zorunda olmalarıydı.
Her şey bir de kendi üstlerinde bak. Deliliğe bak lan. Peki kaç gün sürüyordu? Hemen size bir sorayım. Ben orayı kaçırdım. Chat'te biri yazı yazdı, ona bakıyordum. Hemen soruyorum. altı gün. Abone olanlar hoş geldiniz.
Organizasyon sadece sınırlı miktarda su ve acil tıbbi yardım sağlıyordu. Kum tepeleri, taşlık araziler, tuz düzlükleri ve rüzgar koridorları koşucuların önüne sürekli yeni engeller çıkarmasıyla ünlüydü. Ayrıca bu altı etaplık yarışın bazı etapları seksen kilometreyi aşıyordu ki sadece bir etap bile normal bir maratonun neredeyse iki katına denk gelmiş oluyordu. Yani Mauro'nun katıldığı bu yarış eşinin dediği kadar vardı. Gerçekten akıl işi değildi. Ama koşu başladığında Mauro'nun performansı müthişti. İlk üç gün boyunca yaklaşık yüz kilometre yol kat etmiş, hatta genel sıralamada dördüncülüğe kadar yükselmişti.
Aa, adam bayağı ciddi gidiyor ha.
Bahsettiğim gibi gündüzleri kavurucu sıcak altında koşarken on on beş kilometrede bir istasyonlardan suyunu tazeliyor, geceleri ise dinleniyordu. Ama dördüncü güne gelindiğinde parkurun en uzun ve en zorlu etabında her şey beklenmedik şekilde tersine dönecekti. Sabah saatlerinde hava normalden rüzgarlıydı ama Mauro kontrol noktalarını başarıyla geçmiş, çevresinde kimse olmadan tek başına koşmaya devam ediyordu.
Harbiden bu arada bu kısım çok uzun duruyor lan.
Sıcaklık kırk altı dereceyi bulmuş, güneş kumları kavuruyordu ki aniden ufukta bir hareketlenme başlamıştı. Küçük kum tepeleri havalanır gibi yer değiştiriyordu.
Hadi bakalım. Kum fırtınası geliyor. Orada da kaybolacak bu adam.
Mauro başlangıçta bunun geçici bir rüzgar oyunu olduğunu sanmıştı. Ancak kısa sürede sarı bir duvar gibi üzerine ilerleyen kum fırtınasıyla yüz yüze kalacağından habersizdi. Rüzgar
Hiç öyle şey falan hayal etmeyin. Hafif hafif kumlar geliyor değil. Bayağı o keser lan. Sert o kumun çok sert geldiğini düşün. O bir yerden sonra cildine böyle bir haşır haşır zarar vermeye başlar. Gözünü gözünü zaten açman imkansızdır da.
inanılmaz bir şiddetle esiyor. Savrulan kum tepeleri iğne gibi yüzüne çarpıyordu.
Bak.
Bir anda etrafı toz duman içinde kalmış, göz gözü görmez olmuş ve nefes almakta bile zorlanır hale gelmişti. Yarış organizatörleri fırtına anında yarışmacıların oldukları yerde kalıp siper almalarını tavsiye etmişlerdi. Fakat sahranın ortasında korunaklı bir yer bulmak, bir yere yaslanıp siper almak mümkün değildi elbette. Siper de kendinizdiniz, yaslanacak yerde. Mauro defalarca durup yere çömelse de, yüzünü sarıp sırtını rüzgara vererek kumdan korunmaya çalışsa da
Her şekilde bir yere gitmek zorunda. Bir yere gitmek zorunda.
şiddetli fırtınada bu pek mümkün değildi. Kumlar her defasında üzerini örtmeye başlayınca da tekrar kalkıp ilerlemeye çalışıyordu. Ama şöyle bir durup düşündüğümüzde fırtınanın ortasında göz gözü görmüyorken, kumlardan korunmak için bir o yana bir bu yana dönüp yatıp duruyorken gitmek istediğiniz yönü karıştırmanız çok normaldi takdir edersiniz ki. Çünkü fırtınanın ardından tepecikler yer değiştirir, işaretler gömülür ve tüm o rotayı takip edeceğiniz beyniniz çölün apayrı bir yerinde uyanmışsınız gibi bir anda allak bullak olur. Dolayısıyla yer yön duygusunu korumak imkansızdır. Ki onun için de aynıydı. Saatlerce süren bu mücadele sırasında yön duygusu tamamen yok olmuştu.
Tabii abi, millet Anya'ya, o adam Konya'ya. Oradan bir kayboldu muhtemelen. Çok ters bir yere gitti. Kimse de birbirinden haberdar olamayacak. Adam daha da hareket etmeye başlayacak. Üstünden yine süre geçecek.
sekiz saat boyunca aralıksız devam eden fırtına sonunda dinerken çöl karanlığa bürünmüştü. Yani sahranın neresinde olduğunu bilmeyen Mauro'nun uyuyup havanın aydınlanmasını beklemekten başka çaresi yoktu.
Vallahi bu adam kaç gün hayatta kalabilir ben size söyleyeyim. Maksimum on üç gün. Şu an hikayenin başında farklı bir gün söyledim. Şu an maksimum on üç gün diyorum.
Sabah olurken o hala yarışın rekabetini düşünüyordu. Çünkü ne kadar ciddi bir şekilde kaybolduğunun farkında değildi. Aklında sadece kaybettiği zamanı telafi etmek ve dördüncülükten düşmemek vardı. Dolayısıyla ertesi sabah şafak sökerken Mauro hemen toparlanıp doğru olduğunu sandığı yöne doğru
Bir ay max ya. Bir aya gitmez bu iş. İki haftada biter bu iş.
koşmaya başlamıştı. Artık tek başınaydı.
Kurtulur ya.
Önünde ne bir yarış işareti ne de ufukta bir yarışmacı vardı. Yanında çantası, biraz kuru gıda, bir bıçak ve uyku tulumu kalmıştı. Dördüncü kontrol noktasından aldığı suyu ise artık tükenmişti. Ama yine de başlangıçta öyle panik yapmamıştı. Er geç biriyle karşılaşırım diye düşünüyordu. Tabi birkaç gün sonra çaresizce canına kıymaya çalışacağından habersizdi.
Hayda. Aleykümselam. Bu çok ciddi bir şey bu arada. Zaten adam farkında olmayacaksın. Sen ben de orada olsak ne kadar uzaklaştığını, pistten ne kadar farklı bir yere gittiğini hiçbir şekilde bilemeyeceksin ve bunu bilinç olarak da farkında olmayacaksın bence. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bahsettiğim üzere kum fırtınası çölün topografyasını tamamen değiştirdiği için Mauro referans olabilecek hiçbir işaret göremediğinden saatlerce koşmuştu.
Sıfır referans da yok harbiden.
Bir işaret başka bir insan görme niyetiyle yapmıştı bunu ama bir tepeye tırmanıp ufku taramaktan öteye gidememişti.
Tüm map değişti oğlum birden.
Ve işte o an durumunun vehametini nihayet anlar gibiydi. Artık yarıştan kopmuş, çölde kaybolmuştu. Elbette susuzluk tehlikesi
Niye geri koşmuyor? Azra'cığım öyle bir şey değil bu kardeşim. Geri nasıl koşsun abim?
Nasıl gitsin geri? Adam kaç saat kum fırtınasında bir sağa gitti, bir sola gitti, bir bir yere, bu on beş dakikalık kum fırtınası değil ha. Hem etrafındaki her şey değişiyor hem de birkaç saat sürüyor bu olay.
Bölgesi de birinci sorun olarak zihninde belirmişti. Yanındaki az miktardaki kuru gıda susuz tüketilemezdi ve en yakın su istasyonu da geride miydi, ileride miydi, sağda mı solda mı belli değildi.
Bilmiyor.
Henüz susuzluğunun en zor noktasında değildi ama ileride gerekebileceğini düşünerek matarasını çıkarıp idrarını içine yapmaya başlamıştı.
sekiz saat.
Hiç gerek kalmamasını umuyordu. Lakin çok daha kötülerini içecekti. O andan
Bu arada akıllılık etmiş. Daha dakika birden stoğa başlamış.
itibaren hayatta kalma mücadelesi tam anlamıyla başlamıştı. Mantık basitti. Sabah erkenden yürü, öğlen güneş en tepedeyken yapabiliyorsan korun ve dinlen, akşamüstü tekrar yürü ve akşam olunca uyu. İşte bu kadar tek düze, doğru düzgün yaşamın olmadığı bir yerde yapabileceği başka hiçbir şey yoktu.
Güneşten yön bulunabilir. Evet aslında mantıklı, biliyor musun? Tam fırtına çıkmadan güneşin yerini, konumunu hatırlasa. Ondan sonra aynı o saatlere doğru, o güneşe doğru ilerlese yine. Ona göre belki bir yön bulunur da o da zor ya.
Yarışma falan da unutmuştu. İki gündür insan izine rastlamamıştı. Artık tek yapması gereken hayatta kalmaktı.
Hüseyin ne yapıyorsun lan?
Kayboluşundan iki gün sonra ufuktan bir ses duymuştu. Bu bir helikopterdi.
Aha. Aleykümselam.
Haliyle çölün ortasında iki gündür kayıp susuz birisi ne yaparsa onu yapmış ve çıldırmış şekilde kendini helikoptere fark ettirmeye çalışmıştı.
Fark etmeyecekler.
Yarış başladığında organizatörler tarafından verilen mini işaret fişeği de çantasındaydı ki hemen çıkarıp onu da ateşlemişti.
Ee, görmedi mi?
Lakin videonun bu kısmında olduğumuza göre maalesef helikopter onu hem gündüz olması hem de çok cılız bir fişek verilmesi sebebiyle ıssız çölün ortasında fark etmemişti.
Abi bunu gece atsaydın ya la. Bunu gece atsa belki yakalarlardı. O adamı arasalar gece bulunurdu la.
Bilirsiniz, hayatta kalma hikayelerindeki ilk ama en gerçek klişe de vazgeçmemekti. Zaten çölün ortasında ölümü beklemek pek mümkün değildi. Dolayısıyla
Bizim eğitimlerde güneşe göre yön bulma usullerimiz var. Gölge ucuna göre yön bulma, analog saate göre yön bulma. Evet. Aslında işte bunların eğitimi de verilmiştir bu adamlara ya.
olabildiğince yürümeye ve bir çıkış yolu bulmaya çalışacaktı. Yürüdü, yürüdü ve yürüdü. Maro son enerji kırıntısıyla, inanılmaz susuz bedeniyle olabildiğince yürümeye devam etti. Ve kayboluşunun üçüncü gününde kendi idrarını bile içip bitirmişken ufukta yapılar gördü.
İçersin. Vallahi lakır lakır içersin.
Bunların ne olduğunu anlamak mümkün olmasa da yapı demek insan demekti. Çöl ortasında karşısına çıkan bu üç küçük bina bedevilerin marabut dedikleri yapılardı. Yolculuklarında sığındıkları küçük sığınak ve yanında bir türbe olan bu barakalar belki de Maro'nun hayatının en büyük sınavını verdiği yer olacaktı.
Nere lan? Muhtarın sanki böyle köy girişinde muhtarın kulübesi gibi.
Tamamen terk edilmiş ama neyse ki güneşin de içeri giremediği bir mekandı burası.
Bu arada iyi. Adamın sonuç olarak saklanacak bir yeri var. Yani bir mekanı, bir meskeni oluştu. Bir de o fişeği atmasaydı buradan geceleri aslında fişeği atıp belki görülebilirdi ya.
Günlerdir düzgün su içemediği için inanılmaz dehidrate olmuştu. Dudakları kuru, yutkunamaz bir haldeydi. Kaldı ki yanında kalan son bir iki sporcu barını da bu susuzluk sebebiyle yutması pek olası değildi.
Onu yersin, kalmaz ki.
Yine uyumaktan başka çaresi yoktu. Ölüm çok yakındı. Ertesi sabah içeriden marabutun çatısına çıkıp yanındaki küçük İtalya bayrağını oraya dikmişti.
Nasıl yemiyor lan?
Belki arama ekipleri uzaktan bunu görürdü, yeri belli olurdu falan filan. Ama çatıda dolaşırken kulağına bir önceki günde gelen cıvıltıya benzer garip sesler duymuştu.
Mantıklı.
Duvar kovuklarında kümelenmiş küçük yarasalar fark etmişti. Tek seçeneği
Vallahi bu adam yer onu. Harbiden yer.
vardı ve bu ıssız çölde başka şansı olmayacaktı. Fazla detay vermek istemesem de Mauro tutabildiği kadar yarasayı tek tek tutacak ve onların kanlarından yararlanacaktı.
Kanlarını mı içiyor? Iiii.
Evet, gerçek suya kavuşamadığı günlerin ardından tek çaresi yarasalardı. En azından kalan son barını nahoş bir aromayla da olsa artık yiyebilirdi.
Iiii, bir de çikolata barını da onunla <laughs> beraber yedi lan.
Böylece biraz su, biraz açlık ihtiyacını karşılamıştı. Bunu en iğrenç şekilde ve ciddi enfeksiyon riski içerisinde ondan fazla yarasayı yakalayarak yapmıştı ama yapmıştı işte. Sonraki üç gün boyunca o sığınağın içinde yarasalarla boğuşacak ve yirmi tane kadar yarasayla hayat mücadelesini sürdürecekti. Yanında bulunan ıslak mendilin nemini bile emecek kadar zor
Vallahi yaparsın arkadaşlar. Hayatta kalmak için yaparsın bunların hepsini. Burada hepiniz reddetse de ıy da desek, oh da desek, ıy nasıl yapar, nasıl olur falan da desek hepimiz deneriz bunu. Ölmek mi yoksa şansını denemek mi? Herkes şansını dener.
durumdaydı. Yani bu durum artık içgüdüsel bir savaşa dönüşmüştü. Fakat günlerini bu terk edilmiş türbede bekleyerek geçirse
Hayatı bu kadar sevmiyorum. Oğlum büyük konuşmayın, büyük konuşmayın bak. Büyük lokma yiyin, büyük konuşmayın.
de ne gelen vardı ne giden. Çünkü o o an bilmese de neredeyse rotanın diğer tarafına doğru yürümüştü ve onu arayanlar bunu yapabilmenin mümkün olmadığını, yani yapsa dahi hayatta kalamayacağını düşündükleri için başka taraflara bakıyorlardı.
Hmm, adam tam tersine gitmiş.
Tabi Mauro çölün ortasında bu yapıdan başka bir sığınağa da sahip olmadığı için ayrılmak da istemiyordu haliyle. Fakat o üçüncü günün öğlen vakitlerinde yine bir ses duymuştu.
Görülüyor mu?
Heyecanla yapının önünde bir çukur kazmış ve elinde avucunda ne varsa, çantasından kıyafete, hatta uyku tulumuna kadar duman çıkarabilecek her şeyi çukura atmış ve yakarak bir işaret, dikkat çekecek bir ateş başlatmaya çalışmıştı.
E şimdi görülmezsen naneyi yedin ki.
Gri dumanlar yükseliyor ve o uçağın onu fark etmesi ümidiyle çırpınıyordu. Lakin ve maalesef yine talihsiz şekilde bir kum fırtınası patlak vermişti.
Amına koyayım, Allah belasını verdi.
Yükselen dumanı anında dağıtan, uçağın görüntüsünü kapatıp fırtınadan kaçmasına sebep olan o uzun ve şiddetli fırtına on iki saat sürecekti. Yaşamın kıyısında duran
on iki saat. Her şey gitti lan.
bir adamın başına gelebilecek bütün kötülükler, aksilikler o anı seçmişti sanki. Ve ağlasa da, sızlasa da durum ortadaydı.
Dilas hoş geldin.
Fırtınadan korunmak için barınağa tekrar girmişti ve çok haklı sebeplerle iyice karamsar bir havaya bürünmüştü. Karısının ısrarla gitme dediği, çocuklarının ağladığı fakat onu durduramadığı bu çöle inat edip gelmişti. Ama sanırım o an dünya üzerindeki en pişman kişiydi. Sadece kendi başarısızlığına, yaşadığı zorluğa ve ölümün eşiğinde oluşuna üzülmüyor. Ailesini babasız, eşsiz bırakacağı için de çok endişeleniyordu. Tabii önünde
Abi ilk başta da bunları da düşünmek lazım ama bak yani. İlk başta da dedim videonun. Ailem var bak, tek başına olsan istediğin riski, istediğin her şeyi al ama senin arkanda çoluğun çocuğun karın var. Yani seni uyarıyorlar, yapma, etme, eyleme, yapma. Düşünmek lazım. Ama tabii şimdi şu an adam psikolojisini hayal edin, neler düşünüyordur. Şu an işte kafayı yiyordur, ona gelecektim. Adam şu an kafayı yiyordur. Kafadan neler neler, ne senaryolar, belki anlatmadığı bir sürü şey dönmüştür orada.
onu o barınakta bekleyen şeyin uzun ve acılı bir ölüm olduğu da bir gerçekti. Önemli bir detay da vardı. Ölüm tamamdı da eğer bedeni bulunamazsa İtalya yasalarına göre resmen ölü sayılması için on yıl geçmesi gerekecekti.
Bulunamaz.
Bu da eşi ve çocuklarının on yıl boyunca belirsizlik ve maddi zorluk içinde kalması demekti.
O da bak çok, o da çok zor bir durum.
Oysa bedeni bulunursa polis teşkilatından hak ettiği maaşlar ve yardımlar ailesine bağlanabilir, en azından onlar güvence altında olurlardı. İşte tüm bunları kafasında tartarak
Adam öldü mü acaba? Ya aslında spoiler videonun içinde adam ölse bu hikayeleri bilemeyiz arkadaşlar.
içindeki büyük hüzün ve suçlulukla bir karar vermişti. Hayatını sonlandırmalıydı. Öyle ki elbet birileri buraya gelecekti. Eğer çıkıp gezerse ve çölün alelade bir yerinde ölürse kumlar onu kaplar ve bulunma şansı epey azalırdı. Psikolojisi burada öylece durmasına da engel oluyordu. Dolayısıyla geriye yapılacak tek bir şey kalmıştı. Türbede bulduğu ufak bir kömürle duvara çok üzgün olduğunu, ailesinden özür dilediğini yazmış ve yanındaki bıçakla bileğini anladınız işte.
Ayda. Nasıl lan?
Sonra sessizce uzanıp her şeyin bitmesini beklemişti.
Derken bir şey olacak.
Sabah olduğunda ortalık epey sakindi. Fakat barınağın içinde fikirlerin aksine cansız bir adam yoktu. Mauro dediğimi yapmış ve yatmıştı. Lakin inanılmaz derecede susuz kalan vücudunun bir tepkimesi olarak kanı hayli yoğunlaşmıştı. Dolayısıyla
Aa, Kesti de kanamadı.
Zaten farkında olmadan yeteri kadar derin bir kesik açamamışken onun haberi olmasa da susuzluğunun etkisiyle dakikalar içerisinde kanı pıhtılaşmıştı. Yani Mauro ölmemişti ve elbette devam etmesi adına bundan daha iyi bir işaret de olamazdı.
<laughs> Tabii ya, şimdi gaza gelir.
Dolayısıyla kayboluşunun yedinci gününde son bir gayretle yola tekrar çıkacaktı. Kaderin onun için farklı bir planı olduğunu düşünmeye başlamıştı. Zaten ölümü göze aldığı için artık ne olursa olsun kafasındaydı.
Umurunda da değildir ya.
Vücudunda
Bu arada harbiden bu saatten sonra artık umurunda değil adam. Ne yapabilir ki başka?
salgıladığı adrenalinle yola koyulma vaktiydi. Sahrada genellikle sabahları oluşan ufuk çizgisindeki minik bulutlara doğru yol almaya karar vermişti. O tarafta vaha yahut deniz olabilirdi. Çoğu eşyasını yaktığı için yanında çok bir şey kalmamıştı. Fakat yeteri kadar inanç depolayabilmişti.
Mesela burada çok susuz kalsan, denize gitsen. Mesela bir yerde deniz çıktı karşına diyelim. Götten atıyorum şu an random bir hikaye. Çok susuz kaldın. Bir deniz çıktı karşına. Denize gittin. İçebiliyor musun onu? Yoksa direkt iflas mı ediyor böbrekler deniz suyunu da içsen? Bence iflas eder ya. Daha da kötü bir duruma sokarsın kendini, değil mi? İçilmez, ölürsün değil mi? Değil mi? Bence de. Ha, içsen de zaten çok ters bir etki oluşur. Ha, ne yaparsın? Suyu bir tasa koyarsın. Ondan sonra onu ısıtırsın. Su buharlaşır, tuz yaparsın, götüne sokarsın. Ne yapacaksın amına koyayım? Bir şekilde damıtacaksın işte. <laughs>
Bir deri bir kemik kalan susuz bedeniyle yapabildiği kadar ilerlemeye çalışıyor ve aynı şekilde bomboş düzlükleri kum tepelerini aşıyordu. Birkaç yılan ve kertenkele gördüyse de enerji yoksunluğundan onları tutamamıştı. Yine saatler süren sıkıcı yorucu bir ilerleyişin içindeydi. Fakat içgüdüleri onu doğru yere itiyordu.
Ne oluyordu?
Öyle ki yaklaşık on on iki saatlik yavaş ve düşe kalka ilerleyişin ardından eğer halüsinasyon değilse birkaç kurumuş palmiye görür olmuştu. Yapması gereken tek şey biraz daha kilometre kat etmekti. Ki böylece hava kararmaya başladığı sıralarda artık halüsinasyon olmadığını anladığı o koruluğa ulaşmıştı.
Hadi dayan lan.
Ufak bir su birikintisi bulabilmişti. Ardından dizlerinin üzerine çöküp çok haklı sebeplerle bu suya kapanmıştı.
İlk başta dudaklar. Evet, burada şimdi ilk başta dudaklarına değdirecek. Yapacak. Böyle böyle minik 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 minik, ondan sonra lakır lakır içersin herhalde bir, bir iki saat sonra falan.
Lakin günlerdir susuz kalan bedenine bir anda fazla su yüklemesi yapmanın tehlikeli olacağını biliyordu. Bu yüzden tam altı yedi saat boyunca yudum yudum su içerek bedenini hayata döndürmeye çalışmıştı.
Helal olsun. Adam bak akıllı.
Her birkaç
Nefsine yenik düşmüyor.
Dakikada bir küçük bir yudum alıyor, sonra bekliyordu. Ölmemişti. Buraya kadar geldikten sonra da artık ölemezdi. Ki tüm bunları yaptığı sırada suyun yanında ıslak kumda bir insana ait ayak izleri fark etmişti. O günlerin sonunda sahranın ortasında kendisinden başka birinin iziydi bunlar. Sadece biraz daha enerjisini toplaması gerekiyordu. Sonra izleri takip etmesi yetecekti. Ve ertesi sabah bu cehenneme ayak basışının on üçüncü günü olduğunda tam olarak yapmak istediği buydu ki o daha izlere doğru birkaç adım atmışken onu izleyen birinin
on üç dedim size.
olduğunun farkına varmıştı. Genç bir berberi kızı korkak tavırlarla ona bakıyordu. Fakat Mauro'nun onu fark ettiğini gördüğünde yanındaki keçilerle hızla uzaklaşmaya başlamıştı.
Kaçma kız, kaçma lan.
Bizimkinin ona yetişmesi mümkün değildi zaten. Ama en azından hem onu hem hayvanları gözünden kaçırmamayı başararak çok da uzak olmayan berberi kampına ulaşmayı da başarmıştı.
Aha.
Nihayet bir yerleşim yeri bulabilmişti.
Oh be.
Mauro kurtulmuş gibiydi. Onu gören köylüler haliyle bu ne ödüğü belirsiz hayli bitik ve korkunç gözüken adamdan çekinmişlerdi. Köyün adamları topluca pazara gittikleri için sadece kadınlar ve çocuklar vardı ama içlerinden biri gönderilerek yetkililere haber verilmişti. Ama ufak bir detay daha vardı. Mauro Prosperi hala farkında olmasa da artık Fas'ta değil Cezayir sınırları içerisindeydi. Evet, yolunu kaybettiği için farkında olmadan sınırı geçmiş ve tam manasıyla ülke değiştirmişti.
Adam ülke değiştirmiş lan. <laughs>
Ve gelen yetkililer onu arayan, kaybolduğundan haberdar olan organizasyon ekibinin bir parçası değil, Cezayirli askerlerdi. Dolayısıyla dil bilmiyorlardı ki Mauro'yu
Adamı bayağı bildiğin kaçak bir, bir mülteci falan bir şey sanacaklar.
bir kaçakçı sanıp gözlerini bağlayarak arabaya yüklemiş, birkaç saat uzaklıktaki askeri üsse götürmüşlerdi. İlk etapta kimse Sahra çölünde maraton koşarken kaybolduğum hikayesine inanmak istemiyordu. Yani ne olduğu da belli değildi bu adamın, onlar da haksız sayılmazlardı.
Doğru bu arada, adamlar da inanmaz. Kim inanır? Yok amma ne dersin.
Ama Mauro bir şekilde kendini anlatmaya, askerler de anlamaya çalışınca akıllara sınırın çok uzağında olmayan bir maraton yarışı sırasında kaybolan sporcu haberi gelmişti neyse ki. Haliyle o sporcunun da bu sporcu olduğu anlaşılmıştı. Yani Mauro artık gerçekten kurtulmuştu.
Maro da animasyonda bildiğin Maro da burada bildiğin Ali bir Aziz.
Gözlerinde bağ olmadan en yakın hastaneye sevk edilmişti. dokuz gün boyunca Sahra çölünde tek başına kalmış, imkansız sayılacak bir mesafeyi, çölün ortasında yaklaşık üç yüz kilometreyi geçerek bir şekilde o cehennemden sağ
Kesip ekmeğin arası sürüp yiyesim geliyor ya. Çocukluktan o izlediğim çizgi filmden midir nedir?
Sanki peynir ya. Şurayı keseceksin, ekmeğin arasına koyacaksın. Çok güzel bir krem peynir. Aromalı lups diye yiyeceksin.
çıkmayı başarmıştı. Artık sağ şekilde bulunamayacağına kesin gözüyle bakan ailesi ve sevenleri de şoktaydı haliyle. Zaten ölmemesinin mutluluğu bir yana, kaybettiği on altı kiloyla ortaya çıkan tabloda biraz korkutmuştu herkesi. Öyle ki iki yıl sürecek bir tedavi süreciyle anca toparlayabilecekti. Karaciğeri, böbrekleri, gerçi bedeninin tamamı hayli zarar görmüştü.
Tabii la, nasıl kendine geleceksin la?
Fakat öyle ya da böyle Mauro Prosperi ölmemişti işte. Onu ölüme götüren çöldü ve ölümden döndüren de yine çöl olmuştu.
Bu laf olmamış bak. Bu laf uyduramamışız. Bentropi.
Ölümden döndüren Prosperi ölmemişti işte. Onu ölüme götüren çöldü ve ölümden döndüren de yine çöl olmuştu.
Bu laf uymamış bak. İlk defa böyle bir şey söyledim. İlk defa olmamış bu laf. Çöl unutmaz. <laughs> Mauro bu olaydan sonra altı kere daha maraton diye... Ya, gerek yok ki kral. Niye kendini yordun ki la? Hiçbirinde ilk ona giremedi. Ve adam titriyordu.